Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dark Riddle hileli oynuyoruz. Eğer buraya yirmi like gelirse yine gerçek Dark Riddle oynayacağız. Şimdi burada amacımız burada çılgın modda ilk seviyeyi bitireceğiz. Hadi başlayalım. Eğer yirmi abone olduğumuz zaman yüzümü göstereceğim. Başladık. Aldık. Kapıyı açık. Şuradan. Gel buraya. Al. Şimdi şuradan kapıyı açacağız. İlk önce şu. Ne alak? Geliyor. Gel abi gel. Şuradan da şunu alak. İlk önce bir kapıyı açacağım. Tamam. Geliyor. Gel abi. Al. Bu arada speedrun yapıyoruz. Aç. Al bakalım. Al. Hoppala. Aç. Şimdi arka taraftan uçacağım. Şuradan geleyim. Bastım. Geliyor. Bekliyor. Gel lan. Neredesin? Aha orada. Al lan bunu. Sen kapıyı aç. Elini alayım şunu. Ne olur olmaz. Gidiyoruz. Geliyor şu an. Al. Nereye gittik? Lan neredesin? Ödüm patladı. Geldi. Son anda yapıştırmayayım. Oh, son anda. Geliyor. Açtı. Gel. Gel. Hoppala. Şifre kaç? seksen dokuz elli altı.
seksen dokuz elli altı ve ilk seviyeyi bitirdik. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.